Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İkiz Kızlar ve Yoksul Çocuğun videosunu çekeceğiz. Yani yine RP videosu. O zaman Brookhaven'a geçelim. Ay, arkadaşım kedi de uyudu. Tek başıma çok korkuyorum. İnşallah başıma bir şey gelmez.
Kanka hadi gel de gel biz de birazcık alışverişe çıkalım.
Tamam olur Sıla, hadi gidelim.
Aa, bu arada Tuğçe, özür dilerim.
Ay,
Neden özür dilediğimi sorma çünkü.
burası da baya soğuk ya.
Neden özür dilediğimi sorma çünkü sana yanlışlıkla kanka dedim.
Çok soğuk. İnşallah birisi bana yardım eder. Para verir ve kendime yardım ederim.
Ah, yeşil ışık yandı. Gidelim hemen.
Lan alışveriş yeri orada mı?
Ya markete gideceğiz ilk. Dur arabayı şuraya park edeyim.
Ayağa kalkayım bari.
Aa, orada biri var.
Aa, bu da kim?
Lan yavaş yavaş. Öldüreceğim bizi.
Kimler var ya mahallenin ortasında ya?
Dur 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 dur.
Dur bir.
Ay uf, Allah'ını dur Tuğçe.
Koş.
İn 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 in. Tuğçe koş.
Yardım edin.
Koş koş koş.
Yardım edin.
İyi misin? Ne oldu?
Çok kötüyüm. Çok üşüyorum.
Adın ne senin?
Adem.
Adem gel bakalım sen bizimle mağazaya.
Adem.
Tamam.
Evet gel sana bir eşya falan alalım. Hadi gel.
Gel arabaya binelim hatta gidelim mağazaya.
Hadi bakalım.
Tamam. Aa, arabanız çok güzelmiş.
Benim değil, ben şu an...
Hadi bin bakalım.
Ben arabanızı kirletmeyeyim, arkaya bineyim.
Yok yok binebilirsin.
Hayır biner misin?
Hayır, siz gidin, ben arabanızı kirletirim.
Hadi bin ya, bir şey olmaz.
Gel Adem.
Biz zaten yani...
Tamam.
Zaten arabamız kirli. Ben yarın yıkatacaktım.
Evet kaçacağız.
Acaba nereye gitsek? Ben böyle arayayım.
Siz ikiz misiniz?
Evet.
Evet ikiziz.
Şurada dur. Mağaza şurada. Ay dur çarpacağım.
Siz inin, ben arabayı park edip geliyorum.
Tamam.
Nereye park edeceğim? Park edecek yer yok ki. Sen gel buradan üst seç bakalım.
Kasiyer yok ama.
Kasiyer biz zaten buranın sahibiyiz. Bura bizim mağazamız.
Evet Ademciğim.
Teşekkür ederim bu arada.
Bir şey değil Ademciğim.
Elbise mi seçeyim?
Evet elbise seç.
Bakalım bu güzel miymiş?
Ben o zaman çıkıyorum, sen giyin gel.
Bunu sevmedim.
Ben geldim. Ademciğim istediğini seçebilirsin.
Çık çık. Çık o giysin, biz de sonra geliriz.
Pahalı olması fark etmiyor. Ay çocuk da sevindi ya.
Spiderman üstü.
Kaç yaşında acaba soralım mı?
Yok üstüne giysin öyle soralım bence.
Evet ayıp. Ayıp değil yani, bilmem.
Aa, polis üstü.
Acaba ne giyiniyordu?
Çok mutlu oldu bence.
Bak ne yapacağım, kalp yapacağım.
Sonra da onu berbere götürürüz.
Aa evet bu arada saçı da çok dağınıktı.
Hatta ona söyleyip bizimle arkadaş olsun. Bence onu evimize alabiliriz.
Bence biz onun çocuğumuz gibi bakalım direkt.
Acaba dışarıda ne diyorlar?
Bence de olabilir.
Şu şeyimi çıkartayım. Artık biraz olsa da mutluyum.
Adem giyindin mi?
Giyindim.
Heh.
Gel hadi seni kuaföre götüreceğiz.
Niye?
Saçını yapacağız.
Saçım gayet güzel.
Ademciğim olmaz. Siz burada bekleyin, ben arabayı getiriyorum.
Ama bizim realitemize göre saçımız çok güzel.
Arabanı nereye park ettim?
Bana göre saçım bayağı güzel.
Olmaz Ademciğim, seni götürmeliyiz.
Hayır Ademciğim.
Niye?
Ama saçın çok karışık.
Sen çok yakışıklısın.
Görmüyor musun?
Daha da çok yakışıklı olman gerekiyor. Biz senin böyle kalmana izin veremeyiz.
Ama hayır.
Hatta kendime ev aldım. Birlikte kalırız. Hadi binin bakalım arabaya.
Hadi bin. Bu sefer bizim arkamıza bin. Asla bagaja falan binme. Bindin değil mi Adem?
Hı hı, bindim.
Arabayı biraz kötü kullanıyor olabilirim.
Kuaförü ay. Kuaför öbür tarafta.
Hızlı gidin ya. Üşüyorum.
Üşüyor musun? Ama biz sana çok güzel üstler aldık.
Korumuyor öyle beni.
İnin bakalım burası taraf.
Aa, kemeri dövmedim. Burası da bizim, merak etme.
Siz bayağı zengin misiniz ya?
Evet.
Çok çok, hadi geç.
Tamam siz gidin, ben saçımı yapayım.
Tamam abi.
Ay sen nasıl yapacaksın? Geç bakayım sen buraya.
Hayır ben yaparım lütfen.
Geçer misin sen?
Hayır geçemem.
Tamam.
Tamam.
Bırak kendisi yapsın.
Tamam, biz bırakıyoruz.
Sıla'cığım.
Ben kendim yaparım.
Tuğçe neredesin?
Ay.
Arabayı park ettim, geliyorum. Yok. Geldim.
Ha, oradaymış işte.
Bir de markete gidelim.
Kendi saçımı yapayım.
Oradan sana bir sürü şey alalım.
<laughs> Artık bayağı havalıyım.
Gel gel.
Evet Ademciğim, hadi gel gidelim.
Çantamdaki gözlüğü de aldım.
Şimdi de markete gidiyoruz.
Hadi gel gidelim.
Hadi.
Marketten istediğini alabilirsin.
Tamam. Çok güzel.
Hatta sen araba buna ismini unuttum gerçekten. Benim de Türkçem.
Ay.
Aa, ne oluyor?
<laughs> Yanlışlıkla seni aldım.
Cips istiyorum. Bunu istiyorum.
Ama dur, yeme. Şeye koyalım.
Sepete koy, sepete koy.
Sepete koyalım.
Yedim bile. Çok güzel.
Ama yok bir şey olmaz, burası da bizim.
Boş ver, biz parasını öderiz.
Çok zenginsiniz siz.
Sepete koyar mısın?
Bu çikolatayı da almak istiyorum.
Tam sepete koy ama.
Ama sepete koy.
Ay kanka.
Tamam alayım.
Ay kanka demişim Tuğçe.
Su çok istiyordum sonunda.
Buranın sahibi zaten artık yok da burada kedi var. Bu da ne böyle?
Ay, çok iyi. Hepsi benim. Yeah.
Yoksa Adem sen her yere kedi mi koyuyorsun?
Kaçacağım ben, arkadaşıma bakacağım.
Arkadaşım mı? O da kim?
Adem.
Adem.
Aa hala uyuyor. İnşallah bir şey olmadı.
Ademciğim bence kedini Birisine verebiliriz ya da veterinere bırakalım, veteriner varsa buralarda.
Tamam, sonra veririz.
Tamam.
Bence şimdi daha iyi olur.
Hadi gelin bakalım arabaya binelim.
Çünkü durum çok kötü gözüküyor.
Ademciğim bitti mi alacağın şeyler?
Hayır.
Tamam hadi devam edelim o zaman.
Kedisine mama almadık.
Ben bir tane çanta alıp geliyorum.
Çantayı nereden? Ne yapacaksın?
Okula hazırlanmak istiyorum.
Tamam sen git bence onu okula yazdırmaya git.
Tamam, biz yazarız.
Tamam, bir tane çanta alayım.
Gel sen bakalım.
Aldım çantamı, bunu istiyorum işte.
Tamam Ademciğim alalım.
Tamam al. Al.
Tamam hadi.
Gel bir tane de dondurma alalım.
Hayır istemiyorum.
Tamam.
Tamam dondurma yemek istemiyorsun.
Ay gel.
Çabuk okula gidiyorum ben.
<laughs> Ademciğim bekle.
Gel gel Adem.
Koş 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 koş.
Adem arabayla gideceğiz.
Adem çabuk. Adem bak kızacağım.
Adem.
Okula gideceğim.
Adem dur.
Neyse hemen yetişmemiz gerekiyor çocuğa.
Okul.
Burada kaykay var. Maalesef hırsızlık gibi bir şey yapacağım.
Okul.
Adem dur, biz daha seni yazdırmadan okula geçemezsin.
Geldik işte, geldik. Geldik.
Adem seni daha okula yazdırmadık.
Müdür nerede? Müdür. Müdür.
Tamam.
Adem.
Yavaş yürü bak.
Abla, abla ikizin nerede?
İkizim o ev bakmaya gitti.
Tamam.
Birazcık kovalıyordu seni ama.
Alo, ben okula yazdırılmak istiyorum.
Dur dur dur. Adem bak vallahi kızacağım.
Pardon. Bu kim? Ben anlamadım.
Müdür bey, ben Adem'i okula yazmak istiyorum.
Ha tamam. Hemen.
Adım Adem Can.
Adem Can. Güzelmiş ismi. Tamam senin hemen kaydını yapıyoruz. Yarın okula gelebilirsin.
Soy ismini söylemedi.
Adem Can.
Ha, hı, tamam.
Soyadım Can.
Oo güzelmiş soy ismi. Tamam ben seni okula kaydediyorum. Yarın gelip okula başlayabilirsin.
Aa, bu kağıt neymiş?
O kağıdı imzalayacaksınız.
Ben imzalayayım çünkü o imza bilmez.
Evet zaten yetişkinler imzalaması gerekiyor.
Durun hemen imzalıyorum. Nerede?
Çok merak ettim ya, bu kimlerin imzası?
Okula...
Onlar okula yazılan öğrenciler. Bugün kayıtlarımız başlamıştı. Çok kişi kayıt oldu. Onların imzası işte Ademciğim.
Aa,
Adem bak bilgisayara oturma.
acaba bu bilgisayarda ne var?
Ademciğim çıkar mısın oradan lütfen?
Hayır, bilgisayarda ne var ona bakacağım.
Adem.
Adem.
Hayır ya, bakacağım.
Bak.
İmzaladım kağıdı, buyurun.
Tamam gidebilirsiniz.
Adem gel hadi gidiyoruz.
Hayır, ben bu bisiklete şeye bakacağım.
Tamam sen evde sana da var zaten.
Ya tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Ben bisikletimi alacağım.
Adem dur Adem, sana nerede bisiklet aldık biz?
Tamam ya. Abla kuzenini arasana. Arabası burada kalmış. Sen sürmeyi biliyor musun? Getir bari.
Ben biliyorum biliyorum da sen şu ilk önce bisikleti bırak.
Tamam, şunu bagaja koyayım.
Tam bagaja koy.
Koydum.
Gel sen de öne bin.
Biniyorum.
Gel bakalım. Adem hadi. Bilemedim, boyum mu yetmedi?
Bindim bindim.
Tamam.
Ben evin numarasını biliyorum.
Ben de biliyorum aslında ama yolunu bilmiyorum.
Geriden git.
Şu tarafa mı gideyim?
Arkadan git. Hı, oradan. Öyle diye hatırlıyorum çünkü hep biz mahalleye gezerdik.
Kediyle mi?
Para bizim için çok önemli bir şey. Şimdi hangi ev onun?
19 numaralıydı onun. Yani bizim.
16 no yani.
Hayır, 19.
Yana baksana, orada ev var mı?
Yanda ev var galiba, olmalı. Hem burada var. Burası dolu.
Burası mı?
Evet, bura.
Tamam hadi. Ben kapıyı çalayım.
Sana baban ehliyet öğretmiş mi?
Aa, kim geldi acaba?
Kapıyı açın lütfen. Kapıyı açın, üşüyorum.
Dur dur. Aa, bu da kim be?
Üşüyorum.
Adem, Adem.
Üşüyorum. Üşüyorum.
Ademciğim girebilirsin eve, gir.
Üşüyorum.
Bagajı açsana.
Ben yaparım ya, ben yaparım seni.
Ben içeride Adem'e bakıyorum.
Üşüyorum.
Adem neredesin?
Buradayım. Yippee, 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 yippee. Ev çok güzel.
Adem ama bak çok şımarıyorsun gerçekten.
Uyan.
Yani gerçekten yazık. Evet sana yazık ama çok şımardın.
Çok güzel, çok güzel. Yatacağım ben, yatacağım. Yatacağım da yatacağım. Heh, çok da güzel.
Adem ya. Bu çocuk beni çıldırtacak.
10 yıl sonra. <laughs> Artık bunlara baya kötü davranma zamanı geldi. Artık iyi biri değilim.
Adem hadi yemek zamanı.
Ne var, ben yemek falan istemiyorum.
Adem.
Adem ne oldu sana?
Adem bağırma.
İstemiyorum.
Adem sen saçını boyatmışsın.
Tabii sizden gizli boyattım, paranızı çaldım.
Adem.
Adem sen bizim paramızı mı çaldın?
Evet.
Böyle bir şey çok kötü bir şeydir.
Adem bak artık
Ben de kötü olduğu için yaptım zaten.
sen küçüklüğünden beri böyle davranıyorsun. Sana ne oluyor?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Okula da zaten gitmemişsin. Müdür arıyor bizi habire küçükken.
Sen zaten 16 yaşındasın. Ne kadar kötü bile olabilirsin ki?
Evet sen daha küçüksün be, bir çocuksun.
İşte bu kadar kötü olabilirim.
Adem bence sen çok şımardın.
Evet.
Bence siz çok şımardınız. Ben gidiyorum.
Adem nereye gidiyorsun?
Ay artık ayağımı şuradan şuraya kıpırdatmayacağım. Ne yaparsa yapsın.
Adem nereye gidiyorsun?
Nerede peki ya?
Sana ne?
Adem!
Adem gelir misin buraya?
Bırakın beni.
Adem hiçbir yere gitmiyorsun.
Şu açın kapıyı.
Açmıyoruz.
Al yürü git. İstemiyorum seni evimde.
Hadi buyurun.
Eşyalarıma falan dokunmayacaksın artık.
<laughs>
Ya ne oldu bu çocuğa ya?
Paralarını çaldım ve kredi kartlarını çaldım.
Dur ben bir kredi kartı alayım da alışveriş yapmaya gideyim.
Şimdi hemen bankaya gidip bunlarla bu kredi kartıyla çok işler yapacağım.
Tuğçe gel biz de mağazaya gidelim.
Aha.
Tamam, ben kredi kartımı alıp geliyorum hemen.
Aha. Hiç kimse de yok. Şimdi bütün paralarını
Ben şuraya bir yere saklamıştım, tamam.
Dur ben de alıyorum.
Kredi kartım yok.
<laughs> aldım.
Ben vallahi tablonun arkasına koydum.
Şuradan
Buradan alamaz.
da şunu alayım.
Kredi kartım yok.
Benim de yok.
Kapıyı açayım.
Ne?
Sonra
Ne oluyor? Yoksa Adem. Tuğçe gel buraya.
Nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir?
bankayı soydum.
Bankadan ses geliyor. Gel buraya.
Bankayı soydum.
Olamaz. Koş.
Burada kimse beni bulamaz. Burayı özel olarak yapmıştım işte.
Adem gel. Gel buraya. Geberteceğim seni.
Nereye gidelim? Dur arabamı alayım bari.
Ya gel arabayla zaman kaybı yaşayacağız artık. Bak dilim damağıma yapıştı kaldı. Konuşamıyorum artık.
Ah, ah. İyi ki böyle bir şey yapmamışsındır Ahmet. Adem.
Artık senin de dilin damağına yapışmış artık konuşamıyoruz.
Evet. Şu an sinirden patlayacağım.
Adem'in gizli yeri vardı küçüklüğünden sakladı. Oraya bakalım mı?
Bakalım da sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Mağazaların arkasındayım.
Şu arabayı da çaldım, mezar arabası.
Mezarda kal.
Bu sen olamazsın Ahmet. Ahmet gel buraya.
Daha demin yanından geçtim.
Ah, <laughs> dilim damağıma dolaştı.
Ya dur dur.
Adem.
Dur canı gelsene, nerede o? Ay yeter artık, bıktım bunlardan.
Kaybettik Adem'i.
Bu tarafa mı gitti?
<laughs>
Bilmiyorum. <sighs> Buradasın.
Kaçtım.
Buradasın Ahmet.
Kaykayını al gel hemen.
Adem. Adem.
Şimdi evinize vurmuyor muyum bu arabayı?
Ne?
Adem sakın öyle bir şey yapma.
Evinizin orada durun bence.
Adem.
Adem asla öyle bir şey yapayım deme.
Kimse benim evime bulaşamaz.
Ya evi boş ver Adem, mahvolur.
Oh, ben hemen evime geldim.
Ben de.
Şunları sileyim.
Adem neredesin?
Özel günler için sakladığımız silahı alalım. Artık bu işi dayanışmamız lazım.
Hayır.
Ne oldu?
Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet, Ahmet.
Adem.
Ah! Dilim damağıma dolaştı. Ah Adem. Ah Adem.
Adem neredesin? Gel buraya çabuk.
<laughs>
Neredesin?
Nerede bu?
Nerede bu çocuk?
Şu an size hedef aldım. Bu kim acaba pembe sniper'lı? Şu an senin kafandan nişan alıyorum da.
Adem sakın öyle bir şey yapayım deme.
Köprüden bana bakın.
Adem.
Köprü mü? Köprü ne alaka?
Köprünün ilerisindeki yol.
Adem.
Adem sakın.
Nerede?
Göremiyorum. Göremiyorum. Bir şey yapacak bu çocuklar.
Dürbünle bak. Dürbünümüz vardı yanımızda.
Dur bari ok atayım.
Sakın. Sakın.
O olmuyorsa ok olur.
Böyle bir şey yapma. Yapma.
Ya sana kim böyle yaptı? Seni kim böyle yaptı ya?
Evet.
Ok.
Şımardım bayağı.
Bakın evinizi okluyorum.
Sakın.
Evinin arka tarafına bak.
<gasps> Adem! Gördüm seni.
Bağırma.
Kaçma.
Kaçmam lazım.
Heh, orada. Çok saçma bir yerden indim gerçekten, yeter.
Hemen bir yere saklanıp çelik yelek almışım.
Bu çocuğa kim böyle yaptı?
Seni görmüyorum değil mi sanıyorsun?
Hemen bir yere gidip çelik yelek almam lazım.
Nerede göremiyorum ben sizi.
Bu kim? Aa, bulmuş beni.
Oklar burada.
Kaç. Kaçmam lazım.
Adem, Adem neredesin?
Nerede bu çocuk ya? Nerede?
Çabuk gel.
Burada saklanacağım.
Adem'i kaybettim mi ya?
Neredesin sen?
Hemen bir tane çelik yelek almam lazım.
Okulun bahçe arkası tarafına gel. Yüzme havuzu tarafına gel. Yüzme havuzu değil de işte.
Çelik yelek bana çok lazım.
Bir yer işte gel.
Neredesin? Neredesin?
Yanımdalar.
Nerede bu ya?
Bence okulun içinde olmalı.
Şöyle mezara gömsem ne güzel olur.
Ya yeter artık, bıktım bu çocuktan ya. Eşimize başımıza açmadığı bela kalmadı.
Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ben bir mezarın oraya gitsem mi acaba?
Ben mezara baktım ki orada değildi.
Hemen kaçmam lazım. Bunlar çok kötü şeyler düşünüyor.
Ben bir mezarlığa gideyim.
Adem! Gördüm seni! Vur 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 vur! Ah gömülüyordum.
Kaç.
Adem gel buraya.
Kaç.
Adem sen neden böyle bir şey oldun?
Haha, burada göremezler beni. Yine kaçmayı başardım.
Of, bana bir şeyler oluyor.
Oh. Ne oldu? İyi misin?
Heh, o orada bayıldı. O onunla uğraşırken ben bayıldım.
<gasps> Ne oldu?
Şu çelik yeleği bir bulabilsem. Çelik yelek neredesin?
Hemen gitmem gerek. O da kim? Ah!
Artık bana karşı çıkamazsınız. Anladınız mı?
Hastaneye gitmemiz gerekiyor hemen.
Çelik yeleğimi sonunda bulabildim. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız. İğrenç pislikler.
Tuğçe, çok kötüyüm.
Efendim. Dur, iyi olacaksın merak etme.
Allah bilir bunlar nerede?
Doktor çağır.
Neredesin?
Tuğçe çabuk doktor çağır.
Doktor çağır. Hemen doktor kılığına girmeliyim. Hemen.
Tuğçe.
Doktor, doktor yok mu?
Tuğçe çok kötüyüm.
Doktor.
Abla, abla bana yardım edin. Abla.
Sen kimsin? Doktor yok mu buralarda?
Ben bilmiyorum.
Sen hastaları tedavi edebiliyor musun acaba?
Hayır, bırak beni. <laughs> Salaklar.
O Adem. Sesinden tanıdım.
O Adem değildi ya. Adem olsa bizim yanımıza yaklaşamaz bile.
Öyle diyorsun, öyle olur.
Hastasın ya, yanlış anlamış olabilirsin sesini.
Ama ben çok kötüyüm, doktor çağır.
Tamam hemen gelir doktor. Bu hastanede doktor yok mu?
Boyumu büyüteyim. Çok güzel.
Çok kötüyüm.
Doktor kılığına girmem lazım.
Çok kötüyüm.
Doktor kılığına girmeliyim. Elbisem nerede benim? Elbisem. Bulamıyorum seni.
Geliyor merak etme. Sana ne oldu? Ya gene mi bayıldın? Hayır. Ya doktor. Ya şu koca hastanede bir tane doktor yok mu ya?
Evet, seni bulabilsem çok güzel olacak. Aha da buldum. Buradasın. Şimdi senin de rol yapma zamanı.
Sinir oldum.
Saçımı da biraz şekil şukul yapayım.
Doktor yok mu?
Saçımı değiştireyim şöyle.
Ya.
Şöyle de biraz kendime farklılık katayım. Neredesin?
Şu koca hastanede bir doktor yok mu ya? Doktor yok mu?
Tuğçe neredesin?
Buradayım, bekle geliyorum hemen. Yanındayım, korkma.
İyi de yanımda hiç kimse yok. Gözümü bile açamıyorum.
Geldim. Geldim.
Kimler bağırıyor ya burada?
Ya doktor yok mu?
Kim bağırıyor?
Ya doktor ya. Arkadaşıma bir şey oldu.
Ne oldu?
İşte kardeşim oluyor ama ben ona arkadaşım da diyorum. Kardeşime bir şey oldu.
Elimdeki şeyi görüyor musun?
O ne ya?
Tahmin et ben kimim?
Hayır.
Ne?
Adem olamazsın.
Tuğçe kaç!
Şimdi sizi kelepleyeceğim.
Tuğçe kaç!
Elektrik silahı.
Tuğçe kaç!
Aa, galiba.
Bayıl.
Tuğçe neredesin?
Bayıl elektrik silahı.
Hayır.
Kaçmam lazım.
Hayır.
Aa, bende silah var, unuttum.
Kaçmam gerekiyor bu şekilde.
Aa, silahını al gel.
Hayır, kaçamıyorum.
Aa, vuruldum.
Ben vurdum. Sana vurmadım ki.
Şunu vurdum, bayılmış arkadaşım.
Yok ya, ben onunla konuşmadım. Adem'le konuştum.
Bunlar da ne keriz ha.
Sensin o keriz Adem, gel buraya.
Bu ne? Bu elbise ne? Bu benden niye diyor? Şu elbisemi giyinip hemen geleceğim. <laughs> Kılığıma dönüşmeye başardım.
Yardım et, yardım et.
Bayılmış. Çabuk bunu kaçırmalıyım.
Yardım et Sıla.
Gel, seni kaçıracağım.
Hayır.
Hayır. Bırak onu.
Yardım et. Sıla yardım et.
Asla.
Aa, aa.
Kaçıracağım bunu.
Tuğçe dayan, geliyorum. Ama duymuyor, bayıldı galiba. Geber.
Çelik yelek var üstümde. Ne yapıyorsun sen?
Çelik yeleğine başlarım artık, yeter. Bırak kardeşimi.
Bırakmayacağım asla.
Hayır, o gizli yere gideceğim deme.
Sen de bayılsana artık.
Sıla dayanamıyorum.
Tuğçe dayan.
Sıla, Sıla.
Sen de elektrik silahını al be. Ah.
Aa, aa, aa.
Yaklaşmış pislik.
<laughs> Çok komiksin gerçekten. Geber.
Bak seni de bıçaklarım. Gel buraya.
Aa, yeter artık.
Aa!
Doğrayacağım seni.
Gel buraya, ayağını keseceğim.
Anne. Anne yardım et.
Ayağını kestim. Ayağını kestim.
Ah, bacağım. Bacağım, bırak beni. Pislik şey.
Bırakmayacağım, gel.
Uf.
Ne oldu ha?
Ah, ne yapacaksın bize?
Hemen kaçmam lazım. Sen de burada kal, kaçacağım. Aha.
Adem sana ne oldu?
Bayıldı bu da.
Ah, yalan attım artık. Ben yalan atmadım da geberdim ben.
Neredesin sen? Çatıya çıkmış.
Beni asla bulamazsın.
Çatıdasın, görmüyor muyum sanıyorsun?
Bıraksana bizi, ne yapacaksın sen bize? Geber.
Sen geber. Ol. Ol. Elini kestim artık. Bıçak yere düştü.
Of.
Ayaksızsın ve bacaksızsın. Artık nasıl durabileceğim?
Ya sen nasıl kötü birisin?
Artık yere serilmeyi düşünmüyor musun? İkisi de yere serildi.
Dayanmak zorundayım. Tuğçe'yi kurtaracağım.
<laughs> Artık zafer kutlamamı yapmalıyım.
Aa, bir şeyler oluyor bana.
Güzel, güzel, çok güzel. Bunları öldürmeyi başardım.
Zorlanmalıyım. Kalkmak zorundayım. Tuğçe'yi kurtaracağım.
Öldürdüm. Bunları öldürdüm. Tam bunlar salak.
Beni öldüremezsin asla.
Öldüler.
Tuğçe'yi kurtarmam lazım.
Neyse, eğlence bu kadar yeter. Hemen kaçayım.
Aa, ayağa kalkmalıyım.
<laughs> Salaklar. Evet arkadaşlar, eğer bu seriyi beğendiyseniz ve ikincisinin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.